Eşlenikleriyle çarpalım. Kök 5 artı 2 ile çarpıyoruz. Bunu da kök 5 eksi 2 ile çarpıyoruz. Üst taraf kök 5 artı 2 oldu. Alt taraf kök 5'in karesinden 5, 2'nin karesinden 4 geldi. 5 eksi 4'ten burası 1'dir. Artı aynı şekilde burası da kök 5 eksi 2. Alt taraf yine 5 eksi 4'ten 1 geldi. Paydalar zaten 1. Burada artı 2 ile eksi 2 birbirini götürecek. Sonuç 2 çarpı karekök 5 olacak. Paydaları ve her ikisini eşleniklerle çarpalım. Karekök 6 artı 1'dir. Bununki de karekök 6 eksi 1'dir. Payı çarptığımız zaman kök 6 artı 1. Paydayı çarptığımızda kök 6'nın karesi 6, 1'in karesi 1, 6 eksi 1'den 5 gelir. Eksi diyoruz. Yine bunu çarptığımızda karekök 6 eksi 1, alt tarafta yine 6 eksi 1'den 5 var. Paydalar eşitse paylar toplanıp çıkarılabilir. Kök 6 artı 1, eksi kök 6, eksi ile eksinin çarpımından artı 1 geldi. Ortak payda 5'tir. Kök 6'lar birbirini götürdü. 1 1 daha 2. Sonuç 2 bölü 5'tir. Eşleniklerle çarpalım. Karekök 7 eksi 2'dir. Bunda da karekök 7 artı 2'dir. Üst tarafı çarptığımız zaman 3 parantezini alalım. Kök 7 eksi 2 diyelim. Alt tarafta kök 7'nin karesinden 7 gelecek. 2'nin karesinden 4 gelecek. 7 eksi 4'ten 3 geldi. Bu üçler de sadeleşti. Eksi diyoruz. Üst tarafta yine 6 parantezini alıyoruz. Kök 7 artı 2 ile çarpıyoruz. Alt tarafta çarptığımızda yine 2 kare farkından 7 eksi 4 gelecek. Bu da 3'tür. 3 ile 6 sadeleşti. 2 oldu. Şimdi bir de burada karekök 7 var. Karekök 7 eksi 2. Eksi 2 parantezini dağıtırsak burada açarsak eksi 2 kök 7 eksi 2 ile artı 2'yi çarptık. Eksi 4 artı karekök 7. 2 tane karekök 7 eksi 2 karekök 7 sadeleşir 0 olur. Eksi 2 eksi 4 sonuç eksi 6'dır. Kesirleri paydanın eşlenikleriyle çarpalım. Burada kök 2 eksi 1'dir. Diğerinde 1 artı karekök 2'dir. Çarptığımız zaman yukarısını kök 2 parantezinde kök 2 eksi 1 olur. Alt taraf 2 eksi 1 çıkar. Yani 1'dir. Eksi diyoruz. Yine karekök 2 ile bu sefer 1 artı karekök 2'yi çarpıyoruz. Alt tarafı çarptığımızda birincinin karesi eksi ikincinin karesinden eksi 1 gelir. Dağıtalım. Kök 2 ile kök 2'yi çarptık. 2 oldu. Eksi karekök 2. Eksi ile eksi artı yapar. Karekök 2 ile 1'i çarptık. Karekök 2. Kök 2 ile kök 2'yi çarptık. Buradan da 2 geldi. Burada yine karekökler birbirini götürüyor. 2 ile 2'nin toplamından da 4 gelir.
Köklerin dereceleri aynı olduğu için ortak kök altında çarpma bölme işlemi yapılabilir. 30 çarpı 72 bölü 60. 30 60'ın yarısı olduğu için 2 oldu. 72 2'ye bölündüğünde 36, 36'nın karekökünden de 6 gelir. Köklerin dereceleri aynı olduğu için ortak kök altında çarpma bölme işlemi yapılabilir. 20 çarpı 15 bölü 12 oldu. Şimdi sadeleştirme yapalım önce. 4'e böldüm 5, 4'e böldüm 3. 3'ü 3'e böldüm 1, 15'i 3'e böldüm 5. Burada 5 çarpı 5'ten 5'in karesi geldi. Kökle sadeleşir, 5 dışarı çıkar. Köklerin dereceleri aynı olduğu için ortak kök altında çarpma bölme işlemi yapılabilir. Burada a üssü 5 çarpı b üssü eksi 3. Burada da a üssü eksi 7 çarpı b üssü eksi 7 var. Eşittir diyoruz. Yine kök içerisinde paydadakileri yukarıya çıkartırsak ya da üstleri çıkartırsak bölme işlemi olduğu için 5 eksi eksi 7'den a üssü 12 gelecektir. Çarpı eksi 3 artı 7'den b üssü 4 gelir. Kökün derecesi 2 olduğu için üslü ifade olarak bunları ayrı ayrı yazarsak dışarıya çıkardığımızda a üssü 12 bölü 2'den 6 gelir. Çarpı diyoruz. 4 bölü 2'den de 2 gelecektir. Bu da b kare olacaktır. Ortak kök altına alabiliriz. 3. dereceden kök içerisinde 6 çarpı 18 bölü 4'tür. 6 ile 4'ü sadeleştirelim. Burası 2 oldu. Burada 3 oldu. 2 ile 18 sadeleşti. Burası 9 oldu. Alt taraf 1 oldu. 3 çarpı 9 27. Yani 3'ün 3. kuvveti. 3. dereceden kök içinde 3'ün 3. kuvveti sadeleşir. 3 dışarı çıkar.